Evet, başlıyorum abi.
Çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Aynen.
Siz Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Aynı.
Yılmaz Güney'e benzetiyorlar. Çünkü adım Yılmaz Güney, o yüzden.
Kubat.
E abi sen Kubat'sın.
Harbi Kubat. Beni Kubat'a benziyorlardı.
Sen Kubat'sın zaten abi.
Saçlarım uzunken baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu abi Ciguli'nin Ciguli'ye en çok benzeyenler yarışmasına katılması gibi bir şey yapıyor olabilir mi şu an?
Kubat. Saçlarım uzunken baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi aynen. İzmir'de bir bayan sarılmıştı Kubat diye. Ama sonra Sonra tabii bunu durumu izah ettim kendisine.
Kim abi?
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Demet Özdemir.
Çok benziyor bence. Ben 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 benzetmiyorlar beni, beni sormayın.
Tarık Akan.
Benziyor.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Mahsun Kırmızıgül'e.
Mahsun Kırmızıgül.
Sarı sarı.
Benziyor.
Ya anladık ki ama yani Mahsun Kırmızıgül deyince kim olduğunu anladık. Burada gerçekten sarı sarı girmesi gerekiyor muydu ya? Bu elzem miydi? Must mıydı yani şu an bu?
Benzetiyorlar.
Mahsun Kırmızıgül'e.
Gerçekten benziyor bu arada.
Kimin yarı?
Bir de Kenan İmirzalıoğlu.
Abi bu ses...
Abi abartma bak, Mahsun Kırmızıgül'le kalacaktık işte.
Sessizlik filminde bir tane adam var. Hatta vuracağım kırbacı diyorlar diyor. İşte o ünlüye çok benzetiyorlar beni.
Vuracağım kırbacı.
Nasıl ayar olurdum buna biliyor musun?
Kırbacı, vuracağım kırbacı. Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir.
Kaybol lan.
Ne diyordu?
Vuracağım kırbacı diyordu. Ama benzetiyorlar, o adam şimdi öldü, ben de öleceğim diye çok korkuyorum. Vuracağım kırbacı.
Aa.
Johnny Depp.
Oha lan, büyümüş hali. <laughs> Aslansın.
Johnny Depp'e benziyor.
Johnny?
Kırbacı.
Hayır, Johnny Depp.
Johnny Depp.
Johnny Depp. Kim?
Aktör veya futbolcu büyük ihtimal.
Yeni mi çıktı?
Fatih Karagümrük'ün defans oyuncusuymuş.
Fransa ikinci Fransa ikinci yirmi dört yaşında.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam.
Hülya Avşar'ı.
Gözler benziyor harbiden. Efe, Bücür Cadı'ya benzetiliyorum. Bir baksana benziyor mu ama küçük hali. Esra aynısısın bu arada. Ben Bücür Cadı'yı full izledim. Hatta her an böyle ağzını burnunu şöyle falan bir hareket yapacak bir tipim var yani.
Esra Bücür Cadı değil miydi zaten?
Bir de orada iğrenç bir ses çıkar diye böyle lokur lokur lok böyle. Tam hatırlayamadım sesi ya.
Vallahi öyle fikrim de yok ama <laughs> diyor. Yani giyindiğimde Serpil Çakmaklı.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Beni benzetmiyorlar ki. <laughs> Öykü Karayel'e.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Marilyn Manson. Evet.
Kibar. Ananı avradını.
Harbi benziyordu ha.
Didem Soydan.
Ee, Özge Borak veya Yasemin Sakallıoğlu. Şöyle bir poz vereyim. Çok benziyorum. Onun kadar da espriliyimdir.
Selin Şekerci.
Ses tonu gerçekten esprili birine benziyor.
Evet.
Benziyorum. Onun kadar da espriliyimdir. Selin Şekerci.
Aa, filmler ve filmlere benziyor şu an maskeliyken soldaki. Taha abiye benziyor.
One day uh, there is girl, she told me like Behlul. That time I don't know who is Behlul. I think uh, his name in Turkish Kivank. Uh, by the way, they they uh, many person told
Bu nerenin aksanı bu arada Türk değilse ya?
Bir dakika oynat bakayım.
me I look like Jesus Christ. Jesus Christ, Al-Masih, uh, Isa Isa. Yes.
Bu abi Lübnanlı falan mı acaba?
Bu abi Türk biliyor musun?
O zaman yanındaki yabancı onu anlatıyor.
Olabilir.
Saçmalama lan, öyle şey olur mu? O zaman mikrofona da Türkçe konuşur.
Hayır, adam Türk, gerçekten Türk.
Adam Kıvanç'ı niye Kıvank desin kanka?
Değil adam.
Ya şov yapıyor. Ben de diyorum amına koyayım İngilizce konuşurken.
Benzetmişlerdi.
Deniz Baysal.
Neye?
Isa Isa. Yes.
Bir ara Deniz Baysal'a benzetmişlerdi.
Deniz Baysal.
Evet.
Deniz Baysal kim ya?
Şey değil miydi o ya?
C H P'nin
Size en çok
O Deniz Baykal değil mi oğlum?
<laughs>
Evet.
Deniz Baykal abi o.
Deniz Baykal.
Deniz Baysal diyor o. Baysal demedi mi? Ben mi yanlış duydum?
Bilmem.
Hangi ünlüye benzetiyorlar?
Mehmet Ali Erbil.
Ne?
Parmaktan sonra.
Fatma Girik miydi o böyle?
Herhalde. Türkan Şoray.
Şeye gülüyorum. Herkesin söylediği kişiye maske indirirken benzemeye çalışma surat ifadesi var ya böyle. Ona gülüyorum.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Vallahi bugüne kadar hiç merak edip de sormadım. Siz kime benzetiyorsunuz?
O zaman takipçilerimize bırakıyoruz. Bu abimiz hangi ünlüye benziyor?
Bakalım bakalım. Ben de merak ettim.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Bilmem, eşim söylesin onu.
Brad Pitt.
Size efendim?
Olmadı mı? Benim gözlüğün aynısından takıyorsun ama ha dayı. Çalmışsın.
Ben kime benziyorum?
Angeli. Angeli.
Hayır.
Angeli Jolie. <laughs> Aynen öyle.
Yok şey Doğa Rutkay'a benzetirler genelde.
Aslında şey, Gamze Hanım'a daha çok benziyor ya.
Gamze Özçelik.
Gamze,
Gamze Özçelik.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Akdeniz ünlüğüne. Akdeniz.
Akdeniz.
Ünlüğü.
Efendim siz
Ne?
Gamze Özçelik.
Bu sohbeti bana tercüme edebilecek var mı?
Gamze Özçelik.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Akdeniz ünlüğüne. Akdeniz.
Akdeniz.
Ünlüğü.
Efendim sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Yani pek kimseye benzetmiyorlar.
Bir yüzünüzü görelim.
Tabii.
Evet, buradan e, izleyicilerimize soruyoruz. Bakalım yorumlarda neler gelecek.
Tamam.
Pınar Altuğ. Ee, ondan sonra Deniz Teki'ye daha önce benzetiliyordum. Düşünüyorum. Birçok ünlüye benzetiliyorum aslında. <laughs> Yok. <laughs> Göstereyim hadi.
Selçuk
Bayağı
Şu maskeyi açtığındaki surat ifadesi insanların.
Yok. <laughs> Göstereyim hadi.
Selçuk İnan diyorlar.
Maske nasıl?
Evet. Galatasaray.
Efendim?
Maske nasıl?
Ne için?
Nasıl bir maske? Ben mesela istiyorum böyle bir maske.
Gar görevlisinin maskesi.
Ha bu maske mi?
Evet.
Ee, oldukça iyi. Oldukça iyi.
Galatasaray'da.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Arda Kural.
Ne?
Cem İsteyen.
Ona mı benzetiyorlar? Kim abi
<laughs> James Dian.
bu?
Evet, bir araştırın.
James Dian.
Evet.
Efendim, sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Enes Batur'a. O benim yanımda halt yemiş. Ben daha iyiyim. Ya benim kendi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz, Ahmet Kanmaz.
Size
Okey boomer.
en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Beni mi? Onu tam bilmiyorum ama bu şey Tayland tarafına çok benzetiyorlar.
Peki bir yüzünüzü görebilir miyiz?
Tabii.
Kameraya
Oha harbiden ha.
De Bruyne futbolcu var ya.
<laughs> John. Kim?
Aa, De Bruyne.
Aa harbi De Bruyne lan.
De Bruyne futbolcu var ya.
Size
Bir şey söyleyeceğim, cidden benziyor. Hatta De Bruyne'nin e, çocukluk videosu var. Çocukluk videosuna da benziyor.
Çocuk hali, gelişmemiş hali.
En çok
Yüzü falan gelişmemiş.
Level bir <laughs> Kevin De Bruyne.
hangi ünlüye benzetiyorlar?
Üstteki şeyleri istiyorum.
Neyden?
Merch'ten.
Hatay Spor mu?
Evet.
Dilberay'a. Tabii buyurun.
Akşama geleceğim.
Harbi benziyor.
Ben sesim güzel değil kardeşim.
Beni ünlüye değil de bir ayakkabı boyacısına benzettikleri çok doğrudur. İbrahim Tatlıses'teki e, ayağında kundura çocuğu vardı bir tane. Ayakkabıcı, boyacı. O çocuğa çok benzetiyorlardı beni. Herkes söylüyordu. Tabii ki.
Ee, genellikle ee, Şaban'a çok daha çok benziyor. Eşi olacak.
<laughs>
Ee, Şaban'a çok daha çok benziyor. Eşi olacak. Eşi olacak.
Well, uh...
Bir kere daha yapsaydı çok komik olurmuş biliyor musun? Onu ikide bırakmaması lazımdı.
Çok benziyor. Eşi olacak. Eşi olacak.
Well, uh, I think Julia Roberts. <laughs> Lee Min-ho.
Bu ablalar yanılmıyorsam Endonezyalı.
Filipinler de olabilir.
Filipinler de olabilir, evet.
Lee Min-ho.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Evet.